Öncelikle çamaşır makinesini nasıl kullandığınızı bize söyler misiniz? İş yerinize telefon açıp makinem sıkarken uçak gibi ses yapıyor bir demişsiniz. Bir gözünüzde canlandırır mısınız? Burada bir halk bir görsün.
Tabii tabii ya.
Ne yapıyorsunuz? O nedir abla?
<laughs> Yastık.
Bir bakabilir miyim? Ha, bu yastığı atıyorsunuz. Atın. Makineniz kaç kiloluk abla?
sekiz kilo.
Kaç kilo?
sekiz kilo. Alırken sekiz kilo dediler.
Evet.
Ondan sonra e, benim adam da zaten gece bekçisi, aldığı üç yüz beş yüz lira para.
Evet.
E, tamamını dolduruyorum. Güzelce deterjanı koyuyorum.
Evet. Bir doldurun bakalım abla.
Tabii.
Bu şekil mi dolduruyorsunuz abla sürekli her gün? Ne yapıyorsunuz abla?
Dolduruyorum.
E, doldur. Aa. Bu şekil çamaşır dolar mı abla?
Neden sekiz kilo dediler?
Doldurun o zaman abla. Doldurun. Doldurun. Sürekli böyle mi yıkıyorsunuz abla?
Evet, sürekli böyle yıkıyorum.
Durun ben bir yardımcı olayım abla. Pardon abla, kusura bakmayın.
Heh, iyice itiyorsun.
Böyle mi yapıyorsunuz abla?
Hı hı, evet evet iyice.
Şöyle.
Evet.
Şöyle. Yani sekiz kilo dediyse bu şekilde dolduruyor musunuz abla?
Evet. Evet.
Ondan sonra cam da kapanmayınca ne yapıyorsunuz abla? İtekliyor musunuz?
İtekliyorum.
Sürekli yıkama şekliniz bu. Dur.
Evet.
Bu yanlış. Eğer bu şekilde doldurursanız bu makina sıkarken, buyurun, şu sesi duyuyor musunuz? Bakın şu sesi. Bu sesi duyuyor musunuz? İşte bu ses çamaşır makinesine çok yüklü çamaşır atarsanız kurban olun abla, böyle çamaşır atma, Allah'ını seversen atma ya. Yazık günah ya abla, sekiz kilo diye içine tepme abla, kurban olayım ya. Çamaşır makinenizin içine sekiz kilo diye tepmeyin, al işte, al al.
O zaman alırken niye öyle dediler?
Alırken sekiz kilo diyebilir ama suyu emdikçe çamaşır zaten ağırlaşıyor. Çamaşırı atın, attıktan sonra çamaşırla kazanırsa bir karış boşluk kalsın. Sonra eşim benim sekiz yüz milyon lira maaşla çalışıyor. İçine attığım çamaşırdan dolayı kazan da almış beş yüz milyon lira usta para istiyor. Bunlar yanlış. Kapatalım bunları, paylaşın. Böyle.